Evet arkadaşlar, son burada önemli bir şey için toplandık. Bir asker şarkısı var. Onu daha sonra söyleyeceğim. Ama ilk önce beni özlediniz mi? Özleyenler diğer like butonuna bassınlar. Like butonu ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Like butonu yani beğendiyseniz bu tuşa tıklıyorsunuz. Beğenmediyseniz bu tuşa tıklıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Bu like demek, bu like atmayan demek. Tamam mı arkadaşlar? Bana like atmayana karşı çok üzülürüm. Eğer like atarsanız çok mutlu olurum. Çünkü bu benim yeni videom. O yüzden video atın. Böylece yani ben sizi takipçiniz olsam internette para kazanabiliyorsun. Yani like gönderdiğin zaman para kazanıyorsun. O yüzden benim bazı takipçilerim olduğu için onlardan bazı like'lar topluyorum. Bu internetten para demek. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi neye geçiyoruz? Bir düşünmem lazım. Vakit lazım. Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Yani şimdi eğer arkadaşlar biliyorsunuz su Çinli insanlar yarasın etini yediler, hallele koronavirüs geçirdiler. Yani birbirimizi kısa sürede görebileceğiz. Çünkü bu Covid'ler çok salgın bir hastalık. Yani bu koronavirüs çok salgın bir hastalık. Çünkü maske takmayan insanlar hızlıca yayılıyorlar. Yani Covid bu. Tamam mı arkadaşlar? Yani böyle koronavirüs azalınca, hatta korona bitince birlikte oyun oynarız. Ama eğer beni tanıyan böyle yapsın. Covid bitince birbirimizi gören, beni tanıyan el kaldıracak. Bak böyle. Tamam mı arkadaşlar? Böyle. Arkadaşlar ben hemen bir şeye bakıyorum. Sonra geri döneceğim.